Hani bazı zaman olur, öylesine bir bunalırsın da fakat bir türlü ağlayamazsın. Çığlıklar atarsın, atarsın da kimseye sesini duyuramazsın. Gün gelir kendi kendine konuşsun da herkes sana deli der, lakin kendi sesini kendin bile duyamazsın. Güvenebileceğin, başını koyup da dertleşebileceğin bir omuz ararsın, bir el ararsın. Omuz diye başını koyduğun yerler adeta taş olur. Güvenip de tuttuğun eller diken olur. Sevmek, sevilmek istersin de doğru insan sandığın kişi kalbini paramparça yapıp parçalara ayırıp seni acıdan, acıdan kıvrım kıvrım kıvrandırır. Her şeyden, herkesten, kendinden bile ümidi kesersin ya, ümidini kesip artık Azrail'i beklersin ya, kendine mezar yeri bakarsın ya, İşte, işte o an birisi çıkıp geliverir. İn midir, peri midir anlayamadan bir anda yaşadığın onca şeyi unutuverir ve onun kalbine düşersin. Hayatın birden değişiverir. Önce kendini rüyada zannedersin. Bilemezsin ki rüya zannettiğin kişinin senin hayatını değiştirecek kanatsız bir melek olduğunu.
Rüya zannettiğin için önce uyanmak istemezsin. Sonsuza kadar o rüyanın içinde kalmak istersin. Oysa ki gördüğün bir rüya değil, gerçektir. Bunu sonradan öğrenirsin. Nasıl ki önceden çabaladığın gibi, nasıl ki bu melek hayatına girmeden önce bocaladığın gibi, melek hayatına girdikten sonra da yine çabalarsın, yine bocalarsın, yine kıvranırsın. O meleğin kanadı olmak için çabalarsın. O meleğin mutluluğu olmak için çabalarsın. O meleği uçurmak için çabalarsın. Onu mutlu tutan uçurmak için, kısacası o ki meleğim, son nefesime kadar kanatların olacağım. Son nefesime kadar mutluluğun için çabalayacağım. Yine çabalayacağım, yine bocalayacağım. Sadece seni mutlu etmek ve seni kaybetmemek için. İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki, iyi ki varsın.
Benim de payım düştü.
Hoş geldin meleğim.
Yusuf'u kaybetmek
Hoş geldin o meleğe kanat olduğum güzelliğim. Hoş geldin, hoş geldin.
aleyhine kurulmuş bir sonunda varlığımla yokluğun arasında savaşıyorum. Sensiz kalma ihtimali dört duvar arasında sıkışmış bir ruhun inşasına ihtimali. Ve ben her gece gözyaşlarıma karışan acılarımı.